Genel olarak Edirne'deki çiftçilere baktığımız zaman hepsinin cebinde birer tane icra mektubu var.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Doktor Gürsel Şimşek, iki bin on dört yılının çiftçiler açısından kötü bir yıl olduğunu söyledi. Çiftçilerin özellikle fiyat bakımından mağdur olduğuna dikkat çeken Şimşek, Edirne'deki her çiftçinin cebinde birer icra mektubu olduğunu kaydetti. Şimşek, televizyonumuzu ziyaretinde yaptığı açıklamada buğday, çeltik ve ayçiçeğinde verimli bir yıl olmasına rağmen fiyatların üreticiyi memnun etmediğini belirterek bölge halkı büyük bir gelir kaybına uğradı. Çiftçinin üretimden kazanması için ithalatın kısıtlanması gerekir. Örneğin ayçiçeğinde üç dört yıl öncesinin fiyatlarına ulaşılamadı şeklinde konuştu.
Ürünler aslında e, kilo başı dokuz yüz dokuz yüz elli lira gibi değerinden satılması gerekirken ne yazık ki altı yüz elli yedi yüz liraya kadar e, fiyatı düştü e, ve e, bu rakam e, son derece üreticiyi mağdur etti. Çiftçinin e, beklentilerini karşılamadı buğday fiyatları e, ve buğdayda e, elde, istediğini elde edemeyen çiftçi gözünü tabii ki bu bölgenin önemli tarım ürünlerinden bir tanesi olan çeltiğe dikti. E, çeltik de ne yazık ki Toprak Mahsulleri Ofisi gibi Türkiye'de e, regülasyon yapan, yani piyasayı regüle eden bir e, kurum e, piyasayı ne yazık ki regüle etmek isterken mevcut dengesini bozdu. Yani piyasayı dengeleştirmek isteyen bir T M O piyasanın dengelerini bozdu. As, e, bu sene biliyorsunuz çeltikte çok e, büyük miktarda bir hastalıktan dolayı e, verim eksikliği oluştu tüm Türkiye'de. E, Trakya'da da bu e, göze çarpan bir eksiklikti. E, yaklaşık iki yüz elli kilogram, e, üç yüz kilogramlara varan dekar verim eksiklikleri var. Bu da şu demektir. Sadece de Trakya'da yüz elli bin ton çeltiğin eksik olması manasına gelir. Ayçiçeğinde de e, çiftçi e, bu, bu sene e, ciddi verim aldı. Çünkü e, gerçekten yağışlı bir sezon. E, bu yağışlı sezon ayçiçeğine yaradı. E, bereketli bir ürün e, alınmış oldu. Yalnız ayçiçeğinde hala biz üç dört yıl öncesinin fiyatlarına ulaşamadık. Yani üç dört yıl önce e, işte kilo başı bin sekiz yüz liraya kadar çıkan ayçiçeği ne yazık ki bin üç yüz bin dört yüz e, civarlarında e, tutmaya çalıştılar. E, biliyorsunuz e, Türkiye'de en önemli sorun üretimdeki e, ma-, girdi maliyetlerinin çok yüksek olmasında. Bir türlü Türkiye tarım ürünlerinin girdi maliyetlerinin yüksek olmasını engelleyemedi. Bugün Türkiye'de çiftçi üretimini yaptığı zaman ürünün ucuza satılabilmesi, tüketicinin bu ürünü ucuza yemesi için devlet önlem alabiliyor. Piyasaya giriyor, regüle ediyorum diyor, fiyatı düşürmeye çalışıyor. Ama çiftçi üretim sezonunda mazotunu almaya kalktığında veyahut da gübresini, ilacını almaya kalktığında ve gi-, girdi maliyetlerine para harcamaya başladığında yükselen fiyatlara devlet karışmıyor. Serbest politika diyor.